Felsefeyi bazen müsbet manada kullanıyorlar. Ne gibi? Yorum gibi. Bilim felsefesi de olur, ahlak felsefesi de olur, din felsefesi de olur. Bu manada kullanılır. Yani zihni işletme şeklinde, yorum çıkarma şeklinde kullanılır. Ama günümüzde ve tarihte felsefeden anlaşılan şey ve Üstadımız Hazretleri'nde Nurlar'da özellikle 12. sözdeki tarifine göre felsefe bu manada bir şey değil. Nasıl bir şey? Bir şeyi yapanını hesaba katmadan izah etme sanatı. Onun için diyor ki felsefecilerin diyor boğulduğu yerde bizim topuğumuz ıslanmadı diyor. Bilmem ifade edebildim mi? Bir şeyi yapanını hesaba katmadan anlamaya çalışma ve izah etme sanatı. Yani ne demek? Mesela bu binayı kim yaptı? Bak binanın dışında birisini karıştırma. Ne diyor sana bugün? Üniversitelere gidiyorsun hocam, çok modern, çok medeni dediğin dünyada yaratıcı yaptı bunu diyemezsin. Bu al yuvarı yaratıcı yaptı diyemezsin. Böyle bir konuşmayı yaptığın anda senin nefesini keserler, seni konuşturmazlar. Edeple de konuşsan, nezaketle de konuşsan konuşturmuyorlar. Neyin içerisinde tarif edeceksin bu al yuvarı yapanı? Bu binayı kim yaptı? Binanın içinden tarif et diyor. Ya diyeceksin ki bu tuğlalar yaptı. İşte tuğlalar yaptığına delilim şudur. İşte buradaki boyalar yaptı. Boyalar yaptığına delilim şudur diyeceksin. O çıkmaz yolda yürüyeceksin. Ya diyeceksin ki buradaki demir materyal en güçlüdür. Onun için bunu demir materyal yaptı diyeceksin. Ya diyeceksin ki burada hayata en kuvvetli hizmet eden su musluklarıdır. Öyleyse bunu su muslukları yaptı diyeceksin. Ya diyeceksin ki buradan aleme açılan menfez pencerelerdir. Öyleyse burayı pencereler yaptı diyeceksin. İşte bu çıkmaz sokak içerisinde boğulacaksın. Ben ilahiyatçı arkadaşların felsefe kitaplarını okurdum. Anlamazdı arkadaşlar. Ben anlatmaya çalışırdım anladığım kadarıyla. Burada şöyle zırvalıyor derdim. Hiçbir şey yok. Şöyle bir zırvaya kendisini saplamış. Oradan şunları uydurmuş. Ondan sonra şu zırvaya saplanmış, ondan sonra şunu uydurmuş derdim. Arkadaşın aklında tutması çok zor olurdu. Çünkü ortada bir zırva yani. Şekil tarifi yapıyor. Aşağı giden çizgi, yukarı giden çizgi. 100 defa aşağı giden çizgi, yukarı çıkan giden çizgi deseniz bir cümleyi, bir kelimeyi okumanız ve oradan bir mana çıkarmanız mümkün değildir. Filozofların söyledikleri kainatın sahibini hesaba katmadan bu alemi izah etmeye çalışmaktır. Meselenin melekütüne hiç gitmeden sadece mülk cephesiyle uğraşmaktır. Sani kainatı ihmal etmektir. Bunu da hiç kimse kabul etmez. Yani sizin lokantanıza birisi gelse buranın sahibi var dediğiniz anda sizin ağzınızı tıkasa ve öyle bir konuşmayı reddetse siz de onun sözünü reddedersiniz. Aklınız mantığınız varsa. Burası babamın dersiniz. Bu yemekleri istediğin gibi dökemezsin dersiniz. Bu sandalyeleri istediğin gibi deviremezsin dersiniz. Bu sizi rahatsız eder.
Yani felsefeyle İslam'ın bakışı arasındaki en büyük fark ve temel fark buradan başlıyor. Biz diyoruz ki bu alemin sanatkarı bu alemin dışında bir zattır. Onlar diyorlar ki bu alemin sanatkarını gelin bu alemin içinde arayalım diyorlar. Geçen bir soruya cevapta söylemiştim ya. Yani arabayı yapan sanatkarı torpidoda mı arasak? Acaba koltuklardaki işte şeyde deride mi arasak? Acaba işte direksiyonda mı arasak diye saçma sapan bir yola giriyorlar. Bunun üzerinde de falan hazret şöyle bir yorum getirdi, filan hazret böyle yorum getirdi. Birisi ona yorum getiriyor, ötekisi onun yorumlarını tahlil ediyor. Ötekisi o yorumlardan bir hüküm çıkarmaya çalışıyor. <laughs> Cehalet mürekkep bir cehalet haline dönüşüyor, içinden çıkılmaz hale geliyor. Onun için insanlığa en küçük bir reçete sunamadılar. Bu dünya bir gemidir diyemediler yani. Bu geminin gittiği bir hedef var diyemediler bugüne kadar. Biz işte çözülünce mesele basit zannediyoruz. İslam bu meseleyi çözünce çok kolay bulunabilir zannediyoruz. Ya senin gibi binlerce dahi bugüne kadar felsefeci oturdu düşündü. Bu dünya bir binittir diyemedi, bir misafirhanedir diyemedi. Kur'an keskin beyanatıyla perdeyi yırtıp sana hakikati gösterince sen onu çok basit zannedemezsin. Çok büyük bir hakikat, göremeyeceğimiz bir hakikati Kur'an kendi beyanlarıyla keşfetti. Felsefe insan aklına da takılarak yolu bulma sanatıdır. Yani denizin ortasında kaldın, acaba şehir hangi tarafta? Orada işte bir radara, bir yol göstericiye tabi olmadan şehir şu tarafta olabilir, şehir öbür tarafta olabilir. Herkes bir fikir söyleyebilir. O şey söylediklerinden çoğu ıskalayabilir, isabet ettikleri noktalar olabilir ama bir bilenin rehberliği bu mevzuda olmadan orada yolu tutturmak ve bulmak mümkün değildir. Şaşkın bir şekilde Yahudilerin şeyde 40 sene Tih çölünde dolaşması gibi Hazreti Musa'ya muhalefet ettikten sonra, şeyi geçtikten sonra, peygamber mucizesini görüp Kızıldeniz'i geçtikten sonra ya Musa bize bir tane ilah yap şu kavmin şeyi gibi, biz de ilahımızı görelim demeleri gibi. Yani o kadar çok mucize yaşıyorlar ki gözle görülür. Bir İsrail oğlu suya uzandığında su normal akıyor. Bir Kıpti uzandığında kan olarak akıyor. Bunu gözleriyle görüyorlar. Hazreti Musa'nın duasıyla bu hal değişiyor. Kızıldeniz yarılıyor. Bu tip bir sürü mucize yaşıyorlar. Birçok mucize yaşıyorlar. Buna rağmen hala gözle görülür, elle tutulur bir ilah istiyorlar. Bir mahluk istiyorlar. İlah demek diye, yaratıcı demek diye. Allah da onları 40 sene Tih çölünde dolaştırıyor. Onlar öldükten sonra arkasından cedid ceyit yeni bir nesil geliyor. O köhne zihinler gidiyor. Hazreti Musa bir peygamber irşadından ders alacak bir nesil gelince Allah onları oradan çıkarıyor biliyorsun. Filistin'e yerleştiriyor.